Merhaba, börek yapacağız.
Aşırı kolay, misler gibi bir el açması börek yapacağız. Haydi başlayalım. Uygun bir kabın içerisine yarım paketten daha az maya, iki su bardağı ılık süt, bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuzu alıyoruz ve ilk önce bir karıştırıyoruz. Daha sonra da un eklemeye başlıyoruz. Ben bu tarifte dört buçuk su bardağı un kullandım. Her tarifimde söylediğim gibi un miktarı sizin kullandığınız markaya göre değişebilir. Bunu göz önünde bulundurun ve yavaş yavaş ilave edin ununuzu. Güzel şekilde yoğuruyoruz. Yaklaşık on dakika kadar yoğurduk. Bu tarifi benim için teyzem yaptı. Ona da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şahane, çok da aşırı pratik bir börek. Bence mutlaka şans verin, bir deneyin. İçinin patatesiyle, her şeyiyle mükemmel bir börek. Hamuru on dakika yoğurduktan sonra kıvamı artık bu şekilde oldu. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Şimdi bunu mayalanması için dinlenmeye alıyoruz. Ve artık iç harcını yapmaya başlayacağız. Öncelikle iki adet soğanı böyle gördüğünüz gibi yemeklik doğradık ve bol yağın içinde kavuruyoruz. Bu esnada da kullanacağımız tereyağına bir miktar sıvı yağ ekleyip eritiyoruz. Soğanlar kavrulduktan sonra tahta kaşığı görüyorsunuz, dolu dolu o tahta kaşığıyla bir kaşık salça kullandık. Yine bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da toz biber kullandık. Siz damak zevkinize göre baharatları değiştirebilirsiniz. Farklı baharatlar da kullanabilirsiniz. yedi adet büyük boy patatesi haşladıktan sonra ezecekle ezdik, püre haline getirdik ve artık salça ve soğanla birleştiriyoruz. İç harcımız artık hazır. Şimdi mayalanan hamurumuzu bezelere ayırıp açmaya başlayacağız. Çok az maya kullandığımız için de aşırı bir mayalanma beklemeyin hamurdan. Teyzem tezgahı güzelce unladı. Hamurun üzerine de un ekledi ve bezelere ayırmak için böyle gördüğünüz gibi açıyor, uzatıyor. Tek tek bezelere ayıracak şimdi. Büyüklüklerini de daha sonra kendi eline göre ayarlayacak.
Portakal büyüklüğünde bezeler elde edeceğiz gördüğünüz gibi. Tepsinin etrafında dolayacağı için bu şekilde yaptı. Yine benim kanalımda buna benzer bir tarif vardı. Ben küçük küçük yapmıştım ama bu tarifte tamamen tepsiye dolayarak yapacağız. Toplamda altı adet beze elde ettik. Daha sonra teyzem onların üzerine güzelce unladı ve açmaya başladı. Bu aşamada oklavayla çok küçük bir miktarda açacağız. Burada şeklin bence hiçbir önemi yok. Nasıl isterseniz öyle açın ama küçük boyutlu bezelerimizi açıyoruz. Daha sonra uygun bir kabın içerisine alıyoruz ve erittiğimiz tereyağı sıvı yağ karışımını üzerlerine döküyoruz. Burada bol yağlamayı unutmayın. Bu böreğin açma sırrı yağında. Hamurumuzu açma işlemimiz bitti. Artık elde açmaya başlıyoruz. Gördüğünüz gibi aşırı yağlı. Kolaylıkla açılıyor. Hamur zaten çok güzel oldu. Bakar mısınız, açarken o kadar rahatça açılıyor ki yapması çok kolay. Herkes rahatlıkla yapabilir. Teyzem açılabilecek son raddeye kadar açtı. Artık içerisine malzemelerini eklemeye geldi sıra. Gördüğünüz gibi patatesinden ekliyor. Yani bu patates o kadar lezzetli oldu ki mutlaka ama mutlaka bu şekliyle deneyin. Az ve öz malzemeyle mükemmel bir börek yapabilirsiniz. Yiyenlerin de bayılacağına garanti verebilirim. Benim yaptığım el açması börekte iç sadece bir tarafa konulurken teyzemin yaptığı börekte gördüğünüz gibi her yerine konuluyor. Teyzem artık içini doldurdu ve böreği katlamaya, rulo haline getirmeye başladı. Hamur o kadar güzel ki elinizin altında yağ gibi kayıp gidiyor. Zaten içerisinde de çok fazla yağ var. Birazdan da tepsileyeceğiz. Şahane bir börek olacak.
Teyzem tepsiyi çok az yağladı ve yuvarlayarak gördüğünüz gibi böreği koymaya başladı. Bu işlem sırasıyla böyle devam edecek. Yaptığımız bütün börekleri çevresine dolayarak yapacağız. Ve böylelikle bir tepsi böreğimiz hazır olmuş olacak. Diğer videomda da söylemiştim, yırtılması hiç önemli değil. Rulo haline getirdiğimiz için yırtıklar zaten kapanacak. Ve bütün açma, dolama işlemi bitti. Büyük bir tepsi böreğimiz hazır. Üzerine sürmek için de üç yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurtayı güzelce karıştırıyoruz. Üzerine sürüyoruz. Gerçekten şahane kızaracak. Piştikten sonra da zaten göreceksiniz. Üzerini ister boş bırakın, isterseniz de bizim gibi çörek otu susam atabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Teyzem fırını yüz seksen dereceye ayarladı. Önceden ısıttık ve yüz seksen derecede teyzemin fırınında tam yirmi dakikada pişti. Üzerinin nar gibi kızardığını görebiliyorsunuz. Bence burada kelimeler değil börek konuşsun. Yani zaten lezzeti mükemmeldi. Böreğin güzelliğini söylemeye söz yok. O kadar güzel ki tane tane ayrılıyor. Bence mutlaka ama mutlaka deneyin. Bayılacağınıza eminim. Yapımı da aşırı zorlayan bir börek değil. Kolaylıkla yapabilirsiniz. Hemen şipşak hazır olacak da bir börek zaten. Lütfen videomu arkadaşlarınızla paylaşın, yorum yapın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.